Selam, nasılsın? Umarım çok iyisindir ve hayatında gerçekten muhteşem şeyler deneyimliyorsundur. Beni sorarsanız ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Bu videoya başlamadan önce bir önceki videolarımla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Son günlerde çok izlenen Kundalini uyanışı nedir videomda sizlerden çok mesaj alıyorum. Güzel yorumlarınız da var. Bunlar için çok teşekkür ederim. Ama e, bana özellikle attığınız mesajlar, mailler görüyorum. Burada daha detaylı sorular sormuşsunuz. Deneyimlerimi daha çok paylaşmamı istemişsiniz. Ben de bununla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Aranızda bunu yaşayanlar da var, görebiliyorum. Öncelikle Kundalini uyanışı herkesin farklı deneyimlediği bir alan. Ama ortak bir nokta var ki herkes o farklı deneyimlerin sonunda hakikati görüyor, sistemi görüyor, kendini daha iyi tanıyor ve neyi isteyip istemediğini daha bilinçli oluyor bu konularda. Korkularıyla, egolarıyla yüzleşiyor ve e, sevgi frekansında çok muhteşem bir deneyim yaşıyorsunuz. Kimilerinde altı ay, kimilerinde bir yıl, kimilerine daha fazla sürebiliyor. Bununla ilgili anlatabileceğim tek kısım yaşadığım deneyimler değil. Çünkü orada yaşadığınız deneyimlerin gerçekten o deneyimleri ifade edebilecek bir kelime yok. Tamamen enerjisel boyutta yaşıyorsunuz. Aslında siz uyanıyorsunuz, zihniniz uyanıyor. Gözünüzün önündeki, zihninizin önündeki, algılarınızın önündeki perdeler tek tek kalkıyor. Ve siz hakikatinize gözlerinizi tekrar açıyorsunuz. Ama ortak bir alan var ki o alan özle buluştuğunuz bir yer. Hakikati gördükten sonra özden bir parça olduğunuzu anlıyorsunuz ve burası gerçekten cennet. Burası gerçekten mükemmel arkadaşlar. Öz bilinç de diyebiliriz buna. Siz onunla buluştuğunuzda sizden akan başka bir şey oluyor. Siz e, gerçekten bu sefer insan olma deneyimindeki yolculuğunuzu ve önünüzü görüyorsunuz. Aslında varılacak bir yer olmadığını, keyif alınacak yerin, yaşanacak yerin, deneyimlenecek yerin yolculukta güzel olduğunu, yolun güzel olduğunu anlıyorsunuz. Ve tabii ki burası, buraya geçiş çok kolay değil. Ben kendi kendime yaptığım çalışmalardan sonra hiç beklemediğim bir anda yaşadım ki daha önce Kundalini uyanışının ne anlama geldiğini bile bilmiyordum açıkçası. Bu yüzden çok hayrete düştüğüm bir şeydi. Konumuza dönecek olursak özle buluştuğunuz bir alan ve öz bilinçten hayatı deneyimlediğiniz bir alan.
Burada sizden ortaya çıkan, sizden açığa çıkan bir şey oluyor. Sizin özünüz. Sizi deneyimleyenin öz olduğunu ve öz bilinçle yaşadığında hayatın nasıl olabileceğini görüyorsun. Çünkü o korkularla yüzleştikten sonra, egoları tek tek gördükten sonra, burası biraz farklı bir alan. Egolarınızla, korkularınızla yüzleşip hakikatinizi gördükten sonra geçtiğiniz bir alan. Burası yüksek bilinçte yaşamak ve deneyimlediğiniz şey de tam olarak bu oluyor. Gerçek potansiyelinizi, o içinizdeki yaşam ateşinin harladığı bir alan ve çok özgür bir alan burası. Ve buradan sonra hiçbir şey bir daha eskisi gibi olmuyor. Size böyle anlatabilirim. Deneyimleyen insanlar var, paylaşmaya çalışıyorlar. Ben de görüyorum, bana da gönderiyorsunuz. Ben sizi anlıyorum ama herkesin deneyimi farklı. Sadece buluşulan nokta, hakikat aynı. Öz bilinçle buluşmak, özünüzle buluşmak, onu daha iyi tanımak ve anlamak. Yargısız ve sevgi frekansında yaşamak. Kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmak. Böyle bir alan. Tabii bu alana geçmek imkansız değil. Her şey mümkün. Ama bu alana geçmek için gereken bazı şeyler var. Yani bu uyanışın peşine düşmeyin diye çok anlatmıyorum. Çünkü bu herkesin içinde olan bir şey. Bunu deneyimle, deneyimleyenler anlatmaya çalışıyorlar. Çünkü o anda bir hayrete düşüp <clears throat> herkes bu hakikati bilmeli diye. Ben işin açıkçası deneyimlerimden çok orada neler olduğunu anlatmaya çalışıyorum size ve aslında bütün videolarım bununla ilgili. Gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmakla, toplumun yargılarıyla kafanızdaki iç seslerin size ait olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Tabii bu bilinçlere göre değişiyor. Hangi bilinçteysek, kapasitemiz hangi alandaysa ve ne kadarını algılayabiliyorsak o kadarını anlayabiliyoruz. Tabii ki bu öz bilinçte yaşamak imkansız değil, mümkün ama kendine odaklanmayı, cesaretli olmayı, tarafsız olmayı ve gerçekten istemeyi gerektiriyor. Sizler uyanış yaşamadan bunu deneyimleyebilirsiniz. Aslında ben bu videoları bu yüzden çekiyorum. Öz, özde buluştuğunuz zaman, içinizdeki o gerçek hakikatle yaşadığınız zaman ve gerçekten algılarınızın ötesinde, anlayışınızın ötesinde bakabildiğinizde, görebildiğinizde, gerektiğinde korkularınızla yüzleştiğinizde, egodan sıyrıldığınızda, bakış açınızı değiştirdiğinizde zaten bilinç olarak yükseliyorsunuz ve öz bilinçte, yüksek bilinçte yaşamaya çalışıyorsunuz. Yapabilirsiniz yani bu imkansız değil. Ben görüyorum. Bu bir lütufmuş gibi bahseden çok insan var. Arkadaşlar bu bir lütuf değil.
Bu bir deneyim. Her şey gibi. Bu da bir deneyim. Ee, sonrasında sorduğunuz sorular da şunları görüyorum. Bunu yaşayan insanlarda, ki ben de bu süreçten geçtim, bunu biliyorum. Sizi çok iyi anlıyorum. Çok yükseldikten sonra zihnin, nasıl anlatayım? Zihninizle, bedeninizle ve titreşimlerinizle çok e, hızlı versiyonları deneyimlediğiniz bir alana geçiyorsunuz. Ve zihin burada karışıyor. Hmm, sizi şüpheye itebiliyor. Yaşadığınız deneyimle ilgili, gördüğünüz her şeyle ilgili şüpheye itebiliyor. Bunu da tabii ki bu da bir dengeleme süreci aslında. Bu da bir yaşadığın deneyimle, önceki senle, yeni senle her şeyi bir araya getirerek kritik etme dönemi. Tabii ki bu dönemde ne söylersem söyleyeyim bu dönemin zor geçtiğini biliyorum. Çünkü zihniniz bir savaş halinde oluyor. Kendiliğinden çıkan o yüksek potansiyeliniz, o yüksek yaşam enerjiniz birden de aşağıya düşüyormuş gibi hissettiriyor. Sanki bir daha onu yaşayamayacakmışsınız gibi ama öyle bir şey yok. Bu sizlerin de bildiği gibi ruhun karanlık gecesinden bahsediyorum. Bunu kundalini deneyimi yaşayan insanların sonrasında yaşadığı doğal bir süreç. Tabii bu süreçte hangi çalışmaları yapabilirsiniz, nelere odaklanabilirsiniz? Bunlar çok derin, detaylı ve kişiye göre değişen durumlar açıkçası. Şimdi ben bir kitap yazmaya başladım ve bu kitabımda bunlardan detaylı olarak bahsedeceğim. Ben bu sürecimde teslimiyette, kabulde ve değişik bir süreçti arkadaşlar. Yani çıkmanız gereken bir süreç ama deneyimlemeniz de gereken bir süreç. Eğer bu deneyimin içindeyseniz ve şu anda beni izliyorsanız bilin ki bu doğal bir süreç. Tamamen doğal. O yüzden rahatlayın. Kendinize çok yüklenmeyin. İçinizden geleni yapın. Şüphe etmeyin. Güvenin ve teslim olun bu sürece. Yapmanız gereken, hissettiğiniz şeyleri yapın. Tabii dediğim gibi kitabımda ya da bir sonraki videolarımda bundan daha detaylı bahsedebilirim. Şimdi işin özüne dönersek anlatmak istediğim şey, o yüksek bilince geldiğinizde o çıkan potansiyelinizle gördüğünüz muhteşem deneyimi herkes yaşayabilir. Bu yaş- uyanış yaşayana da ya da yaşamayana ayrı tutulmuş bir şey değildir. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımda bahsettim. En büyük illüzyon ayrılık illüzyonudur.
Korkularımızı besleyen, egolarımızı besleyen bir şey. İşte orada öz bilinçte, yüksek bilinçte yaşadığınızda ayrılık diye bir şeyin olmadığını, hatta zamanın, mekanın olmadığı bir alanı deneyimliyorsunuz ve kendi gücünüzü fark ediyorsunuz. Peki bunu yaşamadan da hayatımızı o yüksek bilince, öz bilince entegre ederek yaşamak mümkün mü? Tabii ki mümkün. Ee, şimdi konuya gelirsek, ben size bir önceki videolarımda e, bu hakikatten, bu özden biraz bahsetmiştim. En son sanırım Yaratıcı ve Sen adlı videomda bahsettim. Hatta orada size e, frekansların ve e, yaşamımızdaki her şeyin bize bağlı olduğundan da bahsetmiştim. Hatta demiştim ki size gösterebilirsem e, bilincimizin, titreşimlerimizin, frekanslarımızın bir tablosunu göstereceğim diye. Onu da tam olarak buraya ekliyorum. Şimdi bu tabloya baktığımızda bilincin aşamalarını görüyoruz. E, alttaki, alttaki utanç, korku diye titreşen frekanslardan bahsetmiştim hatırlarsanız. Orası korkulara ait alt bilincin olduğu yerde demiştim. Ve buradaki alt bilinçteki titreşimimiz, frekansımız bize alt bilinçteki olayları yaşatıyor ve hangi hayat görüşüne sahipsek onları bize deneyim olarak getiriyor demiştik. Peki buradan yukarıya çıkmanın da mümkün olduğunu söylemiştik. Peki yukarıya çıkmak nasıl mümkün? Şimdi şunu söyleyeyim. Alt bilinçlerdeyken birdenbire yukarıya çıkmak çok kolay değil. Zihnimiz dirençliyse özellikle gerçekten kolay değil ama imkansız da değil. Peki bunu biz kendi kendimize nasıl yapabiliriz? Dediğim gibi her şeyin başı fark etmek, farkındalığımızı yükselt-, yükseltmek ve gözlemlemek. Şimdi cesarete kadar gelen bölüm alt bilinçte. Orada korkunun titreştiği bir bilinç orası. Kaygıların, anksiyetenin, e, güvensizliğin, yaşama bakışının kötü olduğu bir alan orası. Burada kendimize bir bakalım ve kendimize soralım. Biz ne düşünüyoruz, neler yaşıyoruz ve hayatımızda neler deneyimliyoruz? Buraya bakarak frekansımızı biraz ölçebiliriz. Eğer frekansımızı yükseltmek istiyorsak, o bizden açığa çıkan potansiyelin, özün, ışığında, hizasında hayatımızı gerçekleştirmek, kendimizi gerçekleştirmek, yaşadığımız her an, her olayı anlamlı hale getirmek, deneyimlerimizi anlamlı hale getirmek için cesarete ihtiyacımız var. <clears throat> Evet, bu buradan alt bilinçten üst bilince geçişin kapısı cesaret arkadaşlar. Tabii sonra tarafsızlık, nötr olma yani. İstek diye yukarıya doğru çıkabiliyoruz. Ama bunlardan önce yüksek bilinçte yaşayacaksak ve orada hayallerimizi gerçekleştirmek istiyorsak, orada kendimizi daha iyi tanıyıp duygularımızı yönetebilmek istiyorsak, zihnimizi yönetebilmek istiyorsak bizim cesur olmaya ihtiyacımız var. Hepimiz aslında özümüzde cesur insanlarız. Cesaretimiz var ama yaşadığımız bu hayat, deneyimlerimiz, geçmişimiz, ailemiz ya da toplum ya da yakın çevreniz ya da partnerleriniz ya da iş hayatınızda gördüğünüz, yaşadığınız deneyimler ya da size öğretilenler bizi, cesaretimizi bastırıyor. Şimdi bu nasıl oluyor? Diyelim ki e, Ahmet. Ahmet doğdu ve doğduğundan beri sadece yönlendirilerek büyüdü. Ahmet sus, Ahmet şunu yapma. Ahmet ağladı, susturdular. Erkek adam ağlamaz dediler. Ahmet'in içinde yetenekleri vardı. Belki resim çiziyordu, belki şarkı söylemeyi çok seviyordu. Ya da kurduğu başka bir hayali vardı. Ama aile baskısından dolayı başka bölüm okumak zorunda kaldı. Ya da toplum baskısından dolayı toplumda kabul görmek için istemediği bir işte çalıştı. Ahmet ne yaptı? Kendini bastırdı. Kendi potansiyelini, kendi cesaretini zaman gittikçe kaybetti. Bu verdiğim bir örnek. Tabii yaşadığımız deneyimler çok fazla olabiliyor ve farklı olabiliyor. Şimdi cesaretimize gelmek için, cesaret frekansına gelmek için yaşadığımız tüm başarıları hatırlamamız gerekiyor. Kendi gücümüzü hatırlamamız gerekiyor. Gerçekten cesaretli olmamız gerekiyor. Cesaretli olmak ne demek? Hayatında yaptığın ya da yapacağın işlerde risk almak demek. Kendini olduğun gibi korkusuzca ifade etmek demek. Duygularını paylaşabilmek demek. Cesaret, yargılara rağmen, sana yapılan yargılara rağmen, toplum tarafından, aile tarafından, yakın çevrenden ya da uzaklardan hiç fark etmiyor. Yargılara rağmen nötr kalabilmek, kendi düşüncelerinle hareket edebilmek, kendine güvenmek ve yola tutarlılıkla devam etmek demektir.
Tutarlılıkla devam ettiğinizde, eyleme geçtiğinizde zaten cesaretin bir üst kademesinde frekansınız yükselecek. Yükseldikçe tarafsızlığa, nötr olma haline geçeceksiniz. Oradan isteğinizi arttıracaksınız ki göreceksiniz kendiniz olduğunuzda hayat sizi mutlu edecek. Ve kararlı olduğunuzda size fırsatlar sunacak. Ve sizin bakış açınız kendinize olan güveninizle birlikte değişecek. Ee, size bir bilinç tablosu koydum. Bu bir bilim adamının, bir doktor tarafından deneylerle çıkartılan bir bilinç haritası. Burada e, şunu da söylemek istiyorum. Duygularımızın, isteklerimizin, arzularımızın, düşüncelerimizin, bedenimizin bir titreşimi var. Ve bu titreşimler hislerimize göre değişiyor. Saydığım her şeye göre değişiyor. Frekansımız buna göre ya iniyor ya da yükseliyor. Hatta gördüğümüz, duyduğumuz, duyamadığımız her şeyin bir titreşimi var arkadaşlar. Sadece bu maddesel, fiziksel boyutta değil. Ruhani boyutta da bu böyle. Hepimizin bir titreşimi var. Her şeyin bir titreşimi var. Eğer bu videomdan sonra Yaratıcı ve Sen adlı videomu izlediğinizde ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Fiziksel şeylerin dışında, ruhani şeylerin dışında toplumun da bir titreşimi var. Bu yüzden bir frekansı var. Her ülkenin kendine ait bir frekansı var ve tatmin olmuş bir ülke, tatmin olmuş insanlar <clears throat> gerçekten huzura doğru, mutluluğa doğru cesaretle adım atan insanların olduğu ülkeler genelde iki yüz elliden, iki yüz elli hertz'ten başlıyor. Şimdi iki yüz ellinin altındaki frekansa sahip olan ülkeler, toplumlar açlıkla, kıtlıkla, savaşla, nasıl anlatayım, bir kaygıyla, şüpheyle geleceklerine bakıyorlar ve bu şekilde yaşıyorlar. iki yüz ellinin ve üstündeki toplumlar, orada yaşayan insanlar, kültürler, teknolojinin daha iyi olduğu, eğitimin daha iyi olduğu alanlardalar. Daha farklı bakıyorlar hayata, insanlara ve yaptıkları şeyler daha farklı oluyor eylemsel olarak da. beş yüz, beş yüz <laughs> frekansındaki toplumlar gerçekten huzuru bulmuş, kendilerini gerçekleştirmeye isteğinde olan toplumlar. Burada huzurun, mutluluğun, sevginin olduğu ve üste, üste doğru çıktıkça buradaki yapılan, bu toplumdaki yapılan eylemlerin sadece sevgiyle olduğu, kolektife, topluma hizmet etmek amacıyla yapılan toplumlar olduğunu görüyoruz.
Bu şekilde gidiyor. Ee, tabii ki biz de kişisel olarak kendi hayatımızda kendi sorumluluğumuzu alarak cesaretli adımlarla yükseltebiliriz kendi frekansımızı. E, frekansımız yükselince zaten yani muhteşem deneyimler yaşıyorsunuz. O oraya, o bilince gelmeden, yüksek bilinçte, öz bilinçte yaşamadan anlayabilmem ya da anlatabilmem çok mümkün değil kendi yaşadığım deneyimlerle. Ama gerçekten sizden çıkan başka bir güç oluyor. Kendiniz olduğunuzda. Zaten araştırmalara göre insanın en yüksek frekansında olduğu alan kendi olduğu alan. Kendi otantikliğini kabul ettiği, kendi olarak yaşadığı bir alan. Zaten sizin kendi oluşunuz sizi yükseltecek. Çünkü siz cesaretle adım attığınızda kendi gücünüzü fark etmiş sayılırsınız. Orada bir cesaret tohumu atılmış olacak. Sonra yaşadığınız deneyimlerle göreceksiniz ki özgüveniniz de gitgide artacak. Kendinizi fark edeceksiniz. Şimdi demem o ki, cesaretle adım attıktan sonra yüksek bilince doğru frekansımızı uyumladıktan sonra yaşayacağınız başka bir alan olacak. Evet, ama buraya ben cesaretliyim, ben oyum deyip de geçemezsiniz arkadaşlar. Gerçekten kendinizi tanımak adına, ne istediğinizi anlamak adına kararlı, tutarlı, cesur adımlarla ilerlemelisiniz. Ruhunuzla, bedeninizle, zihniniz üzerinde çalışarak ilerleyebilirsiniz. Çünkü bu ana kadar zihnimize attığımız, bize ait olmayan, toplumdan, aileden, yakın çevremizden biz, bize inandırılmış bazı kalıplar var. Bazı deneyimlerimiz var. Bu da zihninizde çarpık hale getiriyor ve bir savaş oluşturuyor. Bunun üzerinde duracağım ama size sormak istiyorum. Hangi frekansta olduğunuzu düşünüyorsunuz? Sizce hangi frekanstasınız ve gerçekten ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben hayallerime giden yolda cesur adımlar atmaya hazırım duygusu içinizde gerçekten bu istek varsa, ben daha fazlasını hak ediyorum.
Eğer içinizde var.
İçimdeki potansiyeli hissediyorum ama nasıl ortaya çıkaracağımı bilmiyorum. Aslında biliyorum ama uygulayamıyorum diyorsanız lütfen benimle paylaşın bunu. Bir sonraki videolarımda bu konuyla ilgili videolar çekmek istiyorum. Unutmayın, cesaretli olmak, korkusuzluğun ya da korkunun olmadığı bir alan değil. Cesaretli olmak, buna rağmen adım atabilmek de gizli.
Seçim her zaman size ait. Hep söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. <laughs> Hoşça kalın.